Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber surf yapacağız. Surf nedir? Surf'ün katkıları nelerdir? Surf'teki hedefimiz ne olmalı? Surf nasıl yapılır? Haritada nasıl kayılır? Gibi soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız, yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu an benim bin abone hedefim var. Çünkü e, kanal bin, bin abone olduğunda diğer insanlara hani ulaşacak. Onun için eğer ki zor olmayacaksa aşağı inip bir like atarsanız gerçekten teşekkür ederim. Mutlu olurum. Beni mutlu edersiniz. Emeklerimin karşılığını almış olurum. Emekler zaten bildiğiniz gibi like'lar oluyor. Beğendiğinizde görür. Daha fazla videoları da çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Videoda hatta sörfe geçelim. Sörfte yapmamız gerekenler neler? Arkadaşlar öncelikle bu sörfü mala anlatır gibi anlatacağım. İyi dinleyin. Sörfte şöyle bir şey var. Şimdi bizim böyle bir hani platform, bir rampa falan gibi şeylerimiz var. Burada yapmamız gereken şey şu. Biz hani atlıyoruz ya. Atladıktan sonra hop hiçbir şeye basmazsan zaten aşağı düşüyorsun. Aşağı düşersen zaten yapamıyorsun bildiğin gibi. Burada atlıyorsun abi. Atladıktan sonra diyelim ki sen hani bak ne yapıyor bu? Sol tarafa doğru değil mi? Sol tarafa doğru gittiği için sen sola basılı tutuyorsun ve mouse'da mouse hakimiyetini en az şekilde oynatacak şekilde sörfte kayıyorsun. Hani bunu nasıl söyleyeyim size? Neyle hani örneklendirebiliriz? Mesela yağ üzerinde kayıyormuşsun gibi düşün. Veya şöyle düşün. Hani orada bir köpük üzerinde kayıyormuşsun gibi düşünebilirsin. Buradaki olay o zaten. Bak atladık. Sol tuşa basıyorum çünkü sola doğru. Gördün mü? Yağ gibi kayacaksın arkadaşlar. Hani gördüğün gibi burada yağ gibi kaydığında hızın artıyor. Zaten şurada gördüğünüz o hani şey var ya sayı. O sizin hızını, hızınızı gösteriyor. Şimdi bu sağ tarafa doğru. Sağ tarafa gittiğinde sağ, sola doğru gittiğinde de sol. Sola basıyorsun. Mouse'da da şöyle gördüğün gibi moment yapıyorsun. Hani burada hafif bunny atıp burada sağ, sol hani o kaydığı yere göre değişiyor. Onları basman gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi böyle devam ediyorsunuz. Burada ne kadar fazla çıkarsa, yani ne kadar fazla şu sayı üst olursa, fazla olursa sizin hızınız da o kadar artmış oluyor. Ki hız kesinlikle önemli. Gördüğünüz gibi böyle kayıyorsun. Bu tür yerlerde böyle ivme veriyorsun ki kendini hızlanabilesin. Böyle devam etmekte. Burada stage stage halinde oluyor map'ler. Stage'leri geçtikçe sana puan veriyor. Rank veriyor. Rankın da zaten taba bastığında solda yazıyor. Hani burada bizim ilk amacımız rank almak değil, kaymayı En iyi şekilde öğrenmek. Gördüğünüz gibi mesela ben orada düştüm. Neden? Çünkü ben orada moment'ı sağlayamadım. Ben orada e, hani havada gidiyoruz ya, buna moment diyoruz arkadaşlar biz. Yani orada biz moment'ı sağlamamız çok fazla dönmememiz gerekiyor. Hani böyle en az hassasiyetle dönmemiz gerekiyor. Mouse'la en az hassasiyetle dönersek o zaman güzel bir şekilde geçiyoruz gördüğünüz gibi. Hani hiçbir türlü fire vermezsiniz. Ki surf'te fire verirsen böyle seni geriye atıyor. O da seni çok ilte ediyor olabiliyor. Şimdi surf'ün katkılarından bahsediyorum arkadaşlar. Oyunda yani girdiğiniz herhangi bir rekabetçi maçında surf'ün size katkıları şunlardır. Surf senin moment'ını yüzde yüz etkiler. Moment nedir? Moment sen mesela hani yürüyorsun ya, böyle diyelim ki Dust ikiden bahsedelim. Dust iki şu an bilmeyen yoktur. Hepimizin evi. Dust iki haritasında sizin yaptığınız şey normalde long'tan, yani long'tan diyelim ki A side'da koşu yapıyorsunuz. Şu şekilde gidip şöyle dönüşten ne bileyim hani böyle sağa sola dönerken titreyerek veya işte o kaygan eğiminizin olmadığını hissedebilirsiniz. Bunun nedeni surf yapmamanızdır arkadaşlar. Surf'ü ben size günde en kötü on beş yirmi dakika tavsiye ediyorum. Ya ben de biraz konuştuğum için fokus olup kayamıyorum ama tekrardan kayacağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde, şu şekilde yapıyorsunuz. Hani hatta şöyle söz-, söyleyeyim size, bazı profesyonel oyuncular şu an, hatta yaşlı olanlar, Forest olsun vesaire olsun, bu kişiler surf yapmaya bağlıyorlar kendilerini, profesyonel olmalarını ve bu yaşta hani yaşlı olmalarına rağmen oyun oynamalarına, profesyonel derecede oyun oynamalarını surf'e bağlıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası zaten bitiş noktası ki ben bitiremedim. Burada yapmamız gereken de şu değil. Sürekli düşelim. Düştükten sonra geriden başlayalım değil. Bizim yapmamız gereken şey şu. Başladık mı? Gördüğünüz gibi aşağıda bakın, e, tap'tan değil. Şu aşağıda stage var. Hani N A var. Oradaki N A'yı en az süreden yaparsan sen bu map'i bitirmiş oluyorsun. Bakın ben bir dakika on üç saniyede yapmışım. Bu dokuz stage'lik yeri. Burada yapmamız gereken dediğim gibi en az süreyi görmek. Hani bunu yaparken hem kendini, kendine hedef biçiyorsun. Diyorsun ki Surf'teki haritayı bitireceğim. Hem de senin oyunun ciddi anlamda gelişiyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Buğra derler adama. Neyse. Tekrardan yapalım. Atladık abi, kaymaya devam ediyoruz. Şimdi ilki yaptık. Güzel mamutla döndük. Devam ediyoruz. Ben biraz konuşmayacağım. Çünkü arkadaşlar biraz fokus olmam gerekiyor. Surf gerçekten çok kolay bir şey değil bu arada. Hani öğrenmesi bir tık zaman alabiliyor. Evet ama dediğim gibi neden olmasın? Neden yapamayasınız? Her şey zaman alıyor. Bu da zaman alıyor ama yaparsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle devam ediyoruz.
Her şey çok güzel. Orada düşmezsem çok güzel. Ya, ya hızım yavaşladı ama sıkıntı yok. Ben bu hızla bu sörfü bitireceğime inanıyorum. Bu şekilde. Ve şu da çok önemli. Onu da söyleyeyim, kesinlikle en önemli şeylerden biri. Hatta ben onu nasıl unuturum. Oturuyoruz ya mesela bu hani şu tram ne denir buna? Rampa işte, neyse ona oturuyoruz yani şu mavi şeye. Burada bizim yapmamız gereken şey en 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 böyle en hassas şekilde sanki oturmuyormuş gibi. Hani anladın mı? Sanki buraya şuna bas, yani şunu yapmıyormuş gibi en az ee, okey. En az ağırlığımızı vereceğiz abi. Hani karakterin ağırlığını vermiyorsun buraya. Sanki oturmuyorsun buraya. Sanki yokmuş yani bu. Havadaymışsın gibi. Ben tekrardan başlayacağım. Bu da son olacak. Deneyeceğim. Olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok. Başladım. Biraz konuşmayacağım arkadaşlar. Siz de surf izleyin. Surf izlemesi de yapması kadar keyiflidir. Gördüğünüz gibi konuşmayınca biraz daha hızlanmış bulunmaktayım. Çok iyi bak. Bazen hatta bazı rampaları bile atlıyorum yani böyle. Hani bu da senin iyi bir sörfçü olduğun anlamına geliyor. Gördüğün gibi şuna baksana. Mouse hakimiyeti çok önemli. Zaten sörfte mouse hakimiyetini geliştiriyor ki eğimine de çok büyük katkılar oluyor. Ananız çok iyi. Çok iyi mi? Ya yapamadım. Bir kez daha deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa artık canımız sağ olsun. Ama bu da kolay değil arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. Hani dokuz stage herkesin yapabildiği bir şey değil. Öyle söyleyeyim. Ben burada işte yapmaya çalışıyorum. Hatta profesyonel oyuncu Xantares'imizin de bir önerisi vardır arkadaşlar. Surf haritası kesinlikle, yani surf C S G O oyuncusunun nimetidir diyor Xantares. Eğer ki sen surf yaparsan birçok oyuncudan önde olacaksın. Çünkü onlar sadece eğim kasıyorlar. Ama sen surfle beraber bunu güçlendirirsen kimse senin karşında duramaz. Çünkü sen artık dans ediyorsun. Öyle düşün. Şöyle.
Şu an çok fokusum. Hızımı kaybetmek istemiyorum. Çok iyi. Olamaz. Ha, okey, çok iyi, çok iyi. Hızımı kaybettim ama hiçbir şey belli olmaz. Şu mavi şeyi takip ediyorum. Şuradan da geçtim mi? Arkadaşlar biraz hızlanmam gerekiyor bitirebilmem için gibi geldi bana ama hadi. Bu hız yetmeyecek. Bu hız yetmeyecek. dokuza kadar geldim. Arttı stage dokuzu görüyorsunuz. Ama bitmedi. Olsun. Sıkıntı yok. Hani ee, evet bitmesini gerçekten çok isterdim. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle ben mesela bunu on kere on beş kere yaparım. Olur. Ama dediğim gibi pes etmeyeceksin. Pes edersen olmaz. Sizin yapmanız gereken de ilk başta kaymayı öğrenmek. Kaydıktan sonra kendinizi geliştirmek. Hani geliştirirsin abi. Surf'te kendini geliştirirsin. Geliştirdiğin sürece zaten leveller, ranklar atlarsın. Ben neden Nova'yım, ben neden Silver'ım demeyeceksin. Ben neden Keleş'im demeyeceksin. Ben neden Güzide kaldım demeyeceksin. Geleceksin buraya, sörfünü de yapacaksın, eğimini de kasacaksın ve en sonunda sen olmuş kişi olacaksın. Bu olay budur arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. İzleyenlere gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bana destek olanlara, sevenlere, sayanlara ki ben de sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Hedefimiz var biliyorsunuz. Bizim bin abone hedefimiz var. Videoyu beğenenler eğer ki paylaşırlarsa da paylaşırlarsa da gerçekten benim için çok çok önemli, çok çok mutlu olurum. Çünkü bin abone hedefimiz var. Ve izleyenler arkadaşlar sadece açıp kapatmasınlar. Yani eğer ki beğeniyorsanız tabii onu bir şey diyemeyeceğim de kesinlikle açıp böyle uzunca izlemeniz gerekiyor. Çünkü dört bin saat hedefi var. YouTube'da gerçekten gelişmek, yükselmek çok zor bir şey. Hani kolay bir şey değil. O zaman dediğim gibi videonun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi davranın. Bay bay.